Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Yeni bir maketle karşınızdayız arkadaşlar. Bu aralar en çok istenen beden eğitimi için saha maketleri. Ee, biz de bunlara bir yenisini ekleyeceğiz. Bir önceki videomuzda e, futbol sahası maketi yapmıştık. Daha önce basketbol sahaları yaptık, voleybol sahaları yaptık. Ama arkadaşlardan bir talep geldi. Hep aynı şeyler oluyor herkeste diye. Biz de farklı bir e, sahayla karşınızdayız. Bugün boks ringi yapacağız arkadaşlar. Birazdan malzemelerin hepsini göstereceğim. Yavaş yavaş videoya geçebiliriz ama videoya geçmeden önce bir intro izleyelim. Belki o introyu izlerken sizler de abone ol tuşuna basabilirsiniz. Like'ları tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen geliyorum. Önce birkaç bir şeyden bahsedeyim arkadaşlar. Bütün malzemeleri videonun içine tek tek göreceksiniz. Ayrıca açıklamaya da hepsini ayrıntıyla yazacağım. Bizim için bize lazım olan e, bildiğiniz gibi bütün e, maketleri bütün herkesin, e, bütün arkadaşların ulaşabileceği malzemelerden yapmaya çalışıyorum. Herkesin yapabileceği malzemelerden yapmaya çalışıyorum. Yoksa ahşaptan da bunları yapabiliriz, metallerden de yapabiliriz ama herkes bunlara ulaşıp yapamayacağı için biz daha kolay bütün öğrenci arkadaşların ulaşıp malzemelere ulaşıp yapabileceği e, şeyleri tercih ediyoruz. Bunun için de bu koli kartonundan kullanacağız bu makette. Bu yaklaşık yarım santimlik e, bir kalınlıkta. E, Buna göre değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu her tarafta bulabilirsiniz. Marketlerde, bakkallarda gidip isterseniz bunlardan size verirler arkadaşlar. Şimdi ilk başta ringimizin ana zemini bu. Ana zeminin boyu yirmi dört buçuk santim arkadaşlar. Yani yirmi dört buçuk santimden büyük bir kartona, şöyle bir kartona ihtiyacınız var. Bu box ringin ana zeminini yirmi dört santim, yirmi dört buçuk santim olarak keseceksiniz arkadaşlar. Daha sonra şunları çıkartayım. Daha sonra bunun yükseltmek için kullanacağımız aynı kartonun farklı e, boyutlarda kesilmişi. Bunun da boyu yirmi dört buçuğa altı buçuk. Öncelikle bundan dört tane keseceksiniz arkadaşlar. Ama dört tane kestikten sonra iki tanesini kısaltmanız lazım ya da direkt ölçüye göre yapmanız lazım. Ölçü benim yirmi üç nokta otuzmuş. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Kestiğiniz karton üzerine bu ikisini yan yana koyup Fazlalığını keseceksiniz arkadaşlar. Bu neden yapıyoruz? Bu neden yapıyoruz? Umarım gözüküyordur kamerada. Bunu böyle koyduğumuz zaman bunları da bu içe koyacağız. İçe koyduğumuz için herhangi bir çıkıntı, fazlalık olmaması gerekiyor. Böyle e, tam hizalama şekilde oturmuş olacak. Yani dört tane yirmi dört buçuk altı santimlik parça kesip iki tanesini şöyle ölçerek sıfıra sıfır iki tane birden koyup fazlalığını keserek ölçeklendirebilirsiniz arkadaşlar. Bunun üstüne ben renklendireceğim. Mavi eva kullanacağım. Mavi eva A dört kullanıyorum. Daha büyük bulursanız sizin için daha iyi olur. Sebebi şu. Bunu buraya kap-, A dörtle kapladığımız zaman, e, tam olmuyor. O yüzden ek parça kesmeniz gerekiyor arkadaşlar. Böyle ek parçalar kestim. Aynı şekilde bunları da aynısını yapacağız. Fakat şöyle bir durum var. Bunları, bunun hepsini yapıştırdıktan sonra keserseniz sizin için daha iyi olur. Çünkü bunun üzerine kapladığınız zaman sıfıra sıfır olması gerekiyor. O yüzden bu evaları yaklaşık bir milim, bir buçuk milim, iki milim kadar fazla kesiyoruz ki kötü bir görüntü olmasın arkadaşlar. Şimdi ben bu kartonları yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra kaplarken zaten göreceksiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi ben bunun üzerine evayla da kapladım. Bahsettiğim şey şuydu. Eğer tam bir büyük boy eva bulursanız bu sıkıntıyı yaşamazsınız. Ben de A dört vardı. A dörtleri kullandım. E bir de çok renksiz geldi gözüme ve de köşeleri kapatmak için böyle köşe yaptım. Şöyle göstereyim size. E, yediye altı santimlik bir şey. Bunları böyle buraya yapıştırıyoruz. Ben yapıştırırken silikon kullanıyorum. Siz U'yla da yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bunu buraya bu şekilde yapıştırıyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Bunun bütün kenarlarını yapıştırdığımız zaman sonuçta çıkan görüntü bu arkadaşlar. Şimdi artık yavaş yavaş ringin ortasına doğru geçebiliriz. Köşeleri yapacağız. Köşeler için ben şöyle ölçüyü göstereceğim. üç tane, dört tane kenar hazırladım. Bunu şöyle yapıştıracağız arkadaşlar.
Bunun ölçüsünü söylüyorum size. E, yedi santime sekiz santim. Şu katladığınız kısımlar da üç santim, iki santim, üç santim. Şu şekilde yapıştıracağız arkadaşlar. Fakat bir dakika. Fakat mukavvaları işaretlediğiniz zaman bu herhangi bir maket için olabilir. Direkt katlarsanız kırılır. Bunu yapmanız için e, işaretlediğiniz bölümü hafif maket bıçağıyla çizerseniz katlamak için bir köşe oluşturmuş olursunuz. Böyle katladığınız zaman yapıştırabilirsiniz. Ben bunu yapıştırmak için Japon yapıştırıcısı kullanıyorum arkadaşlar. Siz de farklı yapıştırıcılar kullanabilirsiniz. Japon yapıştırıcısı hızlı bir sonuç oluyor. Şöyle hizalayıp Japon'u döktüğümüz zaman bütün her tarafını yapıştıracaktır. Bu. Bunu da bu şekilde bunu hizalayacağız, yapıştıracağız. Daha sonra ringin ipleri. Ringin ipleri için ben şönül denen ya da tüylü tel denen bir malzeme kullanacağım. E, ip kullanabilirsiniz, başka bir şeyler kullanabilirsiniz. Pipet kullanabilirsiniz, farklı şeyler de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben e, tüylü tel ya da şönül denen malzemeyi kullanacağım. Aslında kırmızı yapmak isterdim sadece ama fazla malzeme yok. Ben kırmızı ve yeşille şu şekilde yapacağım. Ölçüp böyle buralardan yapıştıracağım arkadaşlar. Bunları yapıştırayım, yapıştırayım. E, devam edelim. Ha, bir de e, merdiven yapacağım. Merdiven de çok basit. Bu kalan kalan malzemelerden üç tane basamak yapacağız arkadaşlar. Üzerine kaplayacağız. Arkadaşlar e, hazırladım. E, kabaca hazır. En son merdivende bırakmıştık. Merdivenimiz bu şekilde. E, ring halatlarımız bu şekilde oldu. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi e, ekranın bir köşesinde göreceksiniz. Bunun için ben boksör resimleri ayarladım. Bu boksör resimlerini iki boyutlu olarak e, çıkartıp keseceğiz. İsteyen olursa bunu ben açıklamaya ekleyeceğim. E, oradan indirip çıkartabilirsiniz ya da kendinize yeni boksörler ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi bu res-, gördüğünüz resimdekileri kesip e, ayarladım. E, ama nasıl yapıştıracağınızı göstereyim size. Daha önceki videolarda da gösterdim. Bu şeyleri bu şekilde kesiyorsunuz arkadaşlar. Eğer benim hazırladığımı kullanacaksanız sorun yok ama siz kendiniz hazırlayacaksanız PowerPoint'te bulduğunuz adamın aynalama yaparak tersine çevirip bir tane daha yapıyorsunuz. Bunu bu şekilde katlayıp uhuyla yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ayakta durması için mukavva kullanıyorum. Şöyle bir mukavva. Mukavvanın burasına çizik attım. Bunları yapıştırmak için şöyle çıkıntılar bıraktım. Bu çizikten bunu geçirdiğimiz zaman bunlar bu şekilde duracak. Ki örnekleri şu. Şu ringi şöyle ayarlayayım. Ring de şöyle dursun. Mesela bir tane hakemimiz var.
Bir kamerayı biraz daha yaklaştırayım. Diğer boksörümüz de bu şekilde. Bunu biraz böyle kaba saba bir boksör yaptım. Diğeri de bu arkadaşlar. Şimdi bunu da yapıştırayım. Güzel bir görüntüyle videoyu sonlandıralım. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.